Hepinize merhaba dostlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar gerçekten çok çılgın, çok manyak, efsane, dolu dolu internetlerle karşınıza geldim. Biliyorsunuz ki ben Turkcell internet ve Turkcell bedava internet videoları çekiyorum arkadaşlar. Ve elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, siz de beni kırmayıp şu abone ol butonuna, bildirim zilini tümü yapıp ve videoya özellikle like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Zaten hesabım burada, gördüğünüz gibi bin beş yüz doksan yedi abonem var. Ee, bunu iki bin aboneye tamamlayalım arkadaşlar. Sizden ricam budur. Abone olma butonunu çökeltin. Sizden başka bir şey istemiyorum. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce videoya like atıp abone oluyorsun ve o bildirim zilini tüm yapıyorsun. Şimdi size çok güzel bir gigabyte'la, internetle, artık ne derseniz gerçekten güzel bir şeyle geldim arkadaşlar. Karşınızdayım şu anda. Şimdi buradan arkadaşlar çıkıyoruz ve B I P uygulamasını açıyoruz. B I P uygulamasını açtıktan sonra burada kanallar var. Kanallara giriyoruz ve sürpriz nokta var arkadaşlar. Bakın. Sakın burada videoya çıkmayın. Sürpriz noktayı biliyoruz. Carçurt muhabbeti yapmayın kesinlikle. Bakın iyi dinleyin. Videoyu sonuna kadar iyi izleyin. Şimdi burada oyna kısmı var. Oyna kısmına bastığımız zaman bizim etrafımızdaki sürpriz noktaları gösteriyor. Burada bakın üç tane benim gidebileceğim yerler varmış ve bir kilometre uzağımda. Çok da uzak değil. Eğer videonun gidişatı, videonun etkileşimi güzel olursa, e, bir sonraki videomda buralara gideceğim arkadaşlar. Buralarda neler veriyor, ne hediyeler veriyor, bunları sizinle paylaşacağım, test edeceğim. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Siz de eğer aldıysanız yorumlara aldım diye yapabilirsiniz ya veya kaç gigabyte internet aldıysanız bunları da bu şekilde yazabilirsiniz yorumlara. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.